Trendlere yön veren İş Kadınları Platformu B W Türkiye'de bugün No Free Lunch konuğumuz Uludağ İçecek Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ceylin Erbak Aytekin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Neslihan Hanım. Nasılsınız?
<laughs> İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Çok teşekkür.
Böyle çok seri bir giriş yaptım ki hemen sohbete başlamak istiyorum çünkü sizinle.
Tamam, tabii ki de. Seve seve.
Şimdi benim sizinle ilgili en ilgimi çeken detaylardan biri şu. Siz Galatasaray Lisesi'nde yatılı eğitim görmüş birisisiniz. Şimdi tabii ki Galatasaray Lisesi dediğimiz zaman Türkiye'nin pek çok şehrinden öğrencinin kabul edildiği, herkesin eşit şartlarda bir düzende eğitim gördüğü çok kozmopolit bir yer aslında. Sizin hayatınızda bu kadar çeşitliliğin olduğu bir okulda yatılı eğitim görmek sonrasında ne gibi avantajlar sağladı?
Yatılılığa gelmeden önce Galatasaray'dan başlayalım bence.
Aynen tabii bu.
Ee,
<laughs> Tabii ki.
<laughs> bir Galatasaray Liseli olarak.
Evet.
Galatasaray Liseli olmak bence bu hayatta, bu ülkede bir avantaj ve e, gerçekten insana pek çok şeyi hayata dair daha çok küçük yaşlardan itibaren öğreterek başlatan bir kurumda bulunmak demek ve çok güzel insanlarla tanışmaya vesile olan bir kurumun parçası olmak demek.
Hı hı.
Yani e, bu hayatta oradan mezun olduktan sonra başınıza bir şey geldi, bir şeye ihtiyacınız oldu, bir avukata ihtiyacınız oldu, doktora ihtiyacınız oldu, herhangi bir şeye, yazara ihtiyacınız oldu, sanatçıya, herhangi bir şey.
Hı hı.
En kalitelisini, en güzelini bir şekilde erişebilme, ona ulaşabilme, oradaki dayanışma çerçevesinde onu hayatınıza entegre edebilme ve böyle bir şey size geldiği zaman da sizin aynı yardımı, desteği sağlayabilmenize imkan sağlayan bir platform bir kere.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, muazzam bir kurum. Platform demek bile yani aslında e, cemiyet, aynen öyle.
Büyük bir cemiyet, büyük bir dayanışma yeri aslında.
Dayanışma kurumu, cemiyet e, müessesesi diyeyim. Dolayısıyla e, bir kere Galatasaray o anlamda çok büyük bir hayat öğretisi.
Hı hı.
Onun dışında yatılılık zaten bambaşka bir şey. Yani on bir yaşında gidiyorsunuz bir okula ve hayatınızı idame ettirmek zorundasınız.
Evet.
Bu paranızı da idame ettirmek zorundasınız demek. Bu kirlinizi, temizinizi de idame ettirmek zorundasınız demek. Dersinizi de yapmak zorundasınız demek. İşte sosyal ilişkilerinizi de kurmak zorundasınız. Bir probleminiz olduğu zaman onu da çözmek zorundasınız. O koşullarda var olabilmeniz gerekiyor. Yani on bir yaşındayken belki ben bunun bu kadar büyük bir şey olduğunu anlamıyor insan.
Hı hı.
Yani o çocuklukla bir şekilde o eğlenceye dönüşüyor. O yatakhane, işte yüz elli tane çocuğun beraber uyuduğu yatak dolap, yatak dolap, koğuş eğlenceli bir dünya haline geliyor.
Hı hı. Tabii.
Dolayısıyla sonradan büyüdüğünüz zaman, hayata gerçekten atıldığınız zaman bazı şeyleri daha kolay yaptığınızda, bazı yerlere daha rahat adapte olduğunuzda, Daha kolay uyumlandığınızda ya ben bayağı burada rahat ettim aslında ya, burada sıkıntı yaşamadım dediğiniz yerlerde geri dönüp baktığınızda ya oralardan o tohumların aslında atıldığını fark ediyorsunuz.
Hı. Hı hı, hı hı.
Çok güzel dostluklar bir kere inşa ediliyor.
Hı hı.
Yani yatakhanede paylaşılan şey, yatılılıkta paylaşılan dostluk çok benzersiz bir şey. Yüzyıllarla görüşmeseniz bile kaldığınız yerden on sene sonra gördüğünüz zaman aynı candanlıkla sarılabildiğiniz insanlara sahip olmak demek.
Kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Hı hı.
İşte yirmi sene konuşmasanız da o konuda alanında uzman olduğunu biliyorsunuz. Arayıp benim yardıma ihtiyacım var gel dediğiniz zaman o elin size uzanacağını bilmek demek. Birlikten bir kuvvet doğduğunu bilmek demek. Yani bütün bunların hepsini hem kurum kültürü olarak Galatasaray zaten veriyor hem de yatılılık zaten başlı başına bunu sağlayan bir şey. Bence hem yani her çocuğun bir dönem yatılı okuması gerektiğini düşünüyorum sanırım. Kolay bir şey asla değil ama özgüveni muazzam bir şekilde geliştiren, oluşturan bir şey.
Değil. Tabii. Birey olmayı öğreniyorsun çünkü direkt.
Ve birey olmayı ve herkes bir ya. Yani o dediniz ya Anadolu'nda her yer, herkes hepimiz biriz nokta yani.
Herkes bir. Her kozmopolit.
Hani sen benden farklı değilsin, ben senden farklı değilim.
Hı hı.
Çeşitlilikten zenginlik doğar ve dolayısıyla hep birlikte varız. Yani orada sen kimsin, ben kimim, nereden geldim, Diyarbakırlı mısın, Bursalı mısın, İzmirli misin? Bir anlam ifade etmiyor ya da işte e, herhangi bir farklı dinlere mi mensupsun? Bunların hiçbirisi bir anlam ifade etmiyor. Çocuksun, beraber top oynuyorsun.
Hı hı.
Çocuksun, beraber su savaşı yapıyorsun. Çocuksun, beraber maç izliyorsun. Dolayısıyla bunların hepsi çok büyük bir paylaşım havuzu yaratıyor günün sonunda.
Hı hı. Hı hı.
Totalinde baktığım zaman artısı eksisi hesap yaptığımda her zaman başlarda biraz suçlamış olsam da ailemi, bizi yatılı gönderdiniz, on bir yaşında nasıl yaptınız diye.
Tabii uzağa gittiğiniz için.
Bugün geriye dönüp baktığımda gerçekten iyi ki öyle olmuş dediğim çok şey var.
<laughs> Yat-, yatılı eğitim görülebilecek en iyi kurumlardan biri çünkü. Sonra bakıldığında.
Yani evet, iyi ki var diyorum o zaman.
İyi ki. Evet.
<laughs>
<laughs> Peki, şimdi çok köklü bir şirket, aile şirketi. Türkiye'nin tarihindeki en önemli markalardan biri. Peki siz mesela ergenlik yıllarınızda böyle yavaş yavaş hayatta ne yapmak istediğinize karar verdiğinizde hiç bambaşka bir kariyer kurmayı hayal ettiniz mi? Hani ben hayır bunu devam ettirmek istemiyorum, ben şöyle de yapabilirim, bunu da yapabilirim dediğiniz bir dönem oldu mu?
Şöyle, birincisi ben çok erken liseden mezun oldum. on altı yaşında liseden mezun oldum.
Erken mi okula başladınız?
Hayır, hazırlık okumadım, hazırlık atladım. İki sene hazırlık okumadığım için de iki, ya- <laughs> iki yaşta büyüklerimle okudum.
Yalnız o da büyük avantajmış, iki yıl hazırlık okumamak. Ha.
Dolayısıyla ve ilkokul dört beşi de yurt dışında okuduğum için geldiğimde ben bayağı nedir onun adı, liseye adaptasyon, Türkiye'nin ilk yüz öğrencisiyle arayı kapatmak, Türk yani tarih bile bilmiyordum ben yani.
Hmm.
O yüzden dolayısıyla bir sürü şeyle o dönemde cebelleşme kısmında olduğum için ergenlikte ben hani işte onu yapacağım, yani daha sonra şunu yapacağım, bunu yapacağımdan ziyade daha günü kurtarma peşindeydim.
Hmm.
Dolayısıyla o kısımları düşünmemiştim. Ama şunu biliyordum, iletişime dair bir şey yapmak istediğimi biliyordum.
Hı hı.
Çünkü yazı benim hayatımda çok önemli bir alana sahipti.
Hı hı.
Kesinlikle ve kesinlikle hayatımın bir noktasında kitap yazma hayalim vardı. Bu kısımlar her zaman içimde vardı. İletişim üzerine eğitim almamda benim babam vesile olmuştu.
Hı hı.
Yani e, sen hani iletişim kanalları kuvvetli bir çocuksun, hani iletişim fakültesine gidersen daha mutlu olabilirsin. Yani on altı yaşındaki bir çocuğa tercih yaptır, yapmasını, bilinçli bir tercih yapmasını beklemek bence gerçeklik dışı.
Evet, çok küçükmüşsünüz ama.
Yani bence on sekiz yaşındaki bir çocuğa yaptırmak da bilinç dışı bir şey.
Evet.
Yani gerçekçi değil. Yani on sekiz yaşında olduğunuz insanla yirmi beş yaşına geldiğinizdeki insan aynı değil. Bu yüzden zaten hani okuduğu mesleği yapmayan bir sürü kişi var hayatımızda.
Çok farklı.
Bir de şöyle bir avantajım vardı benim. Hayatımız boyunca biz abim de ben de sevdiğin mesleği yap lafıyla büyüdük.
Hı.
Ya evet, eğitimdi, oydu, buydu, belki biraz buralara doğru, kendi işimize doğru bir yönlendirme, akıl verme kısımları olmuştur. Ama günün sonunda baktığım zaman o cümleyi anne babadan duymak çok kıymetli bir şey yani.
Hı hı.
Sen her zaman sevdiğin işi yapabilmelisin. Sevdiğin işi yapabilmek çok özel bir şeydir. O çok insanı rahatlatan bir duygu.
Çok.
O yüzden ben işte ondan sonra iletişim fakültesine girdim ve iletişim fakültesinde inanılmaz mutlu oldum. Yani çok keyifli bir okuma dönemi geçirdim. Ondan sonra zaten işte master'ımı yaptım.
Hı hı.
Gene işte gıda ekonomisi, pazarlama ama pazarlaması da vardı. Ama işimize benzer bir tarafı işte gıda ekonomisi tarafı da vardı.
Hı hı.
Ee, sonra zaten ben ajansta çalışmaya başladım.
Hı.
Yani dolayısıyla kariyerimi şekillendirirken de öyle bana devamlı gel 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 baskısıyla da büyümedik ki tam tersine aslında gidin dışarıda çalışın, dışarıda tecrübe kazanın ve ondan sonra gelin mantalitesi e, ailemizde vardı. Bundan dolayı da yani öyle hani e, çok aykırı bir şeyler düşünmedim. Çünkü zaten aykırılık bence şurada çıkıyor. Eğer üzerinize bir şey yük gibi e, bırakılırsa ya da sizi bir şeye zorlarlarsa o zaman tabii ki de hayır ben bunu yapmayacağım inatlaşmasına bazen ergenlik zamanı girilebiliyor.
Hı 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 hı.
Ama o zaten olmadığı zaman, yani alan açık olduğu zaman belki su akıyor yolunu buluyor. Belki gerçekten çok e, spesifik bir yeteneğim olurdu. İşte inanılmaz bir piyanist şeyim olurdu. Piyano çalıyorumdur. O zaman zaten tutamazsınız o çocuğu. Ya da bir muazzam bir e, spor e, güdüsü vardır.
Yok, mümkün değil, evet. Evet, evet, evet. Ona ben de inanıyorum. Aynen.
Zaten tutamazsınız. Yani o çocuk zaten oraya gider.
Aynen.
Yani onunla alakalı o yetenekler bir şekilde zaten parlıyor ve insan oraya yöneliyor. İsteseniz de tutamıyorsunuz. Ama bende de hani öyle bir durum açıkçası çok olmadı ve hani terste düşmedim çok.
Sizin ailenizin şu andaki hedefleriniz ne? Sizin bu yolculuktaki hayalleriniz ne kişisel olarak?
Şöyle ki Uludağ İçecek yüz yılı aşkın bir geçmişe sahip.
Hı hı.
Türkiye'nin en büyük Türk sermayeli yerli içecek firması. Bugün buraya gelmemizde bir kere şirketimizdeki belli vizyonların çok sebebi var.
Hı hı.
Yani e, bu arada biz buraya hiç hatasız geldik gibi bir dünyamız da yok. Geriye dönüp baktığınız zaman e, hikayesi bin sekiz yüz doksanlara dayanıyor fakat hatta bin sekiz yüz kırklara dayanıyor fakat oralara girmeyeceğim şu anda. <laughs> e, bin dokuz yüzlerin başı itibariyle şunu söyleyeceğim. Yani Uludağ maden suyu var. Ondan sonra işte e, daha ileri jenerasyona geldiğiniz zaman şu anda işte ellili yaşlarındaki, altmışlı yaşlarındaki kişilere sorduğumuz zaman Uludağ gazozla hatırlıyor.
Hı hı.
Ondan sonra bir alt jenerasyona geldiğiniz zaman otuzlarındakiler Uludağ limonatasıyla biliyor.
Evet.
Daha alta geldiğiniz zaman, daha küçüklere geldiğiniz zaman Uludağ'ı Frutti Extra'sıyla biliyor. Bu ne demek? Bu günün ihtiyacına göre bir şekilde kendini dönüştürebilmek, kendini ona göre adapte edebilmek ve o şekilde varlığını koruyarak devam edebilmek. Yani inovasyon sadece ürünümü yenilikçi bir şekilde yaptımla gelmiyor. O günün ihtiyaçlarını da algılayıp onu da eğer ki siz doğru okuyup yarına götürebiliyorsanız, onu yapabilecek kendinizde ortamı yaratabiliyorsanız, ona uygun işte kişilerle çalışıp, ona uygun ham maddenizi bulup, ona uygun üretim sahanızı düzenleyip bunu yapabiliyorsanız zaten bir şekilde yarınlara daha emin adımlarla gidiyorsunuz.
Hı hı, hı hı. Evet.
Kendi adıma konuştuğum zaman benim için de yeni bir süreç. Bugüne kadar daha benim çalıştığım kısımlarda daha pazarlama da departmanında daha önceden çalıştım uzun zaman ve daha icranın içindeydim.
Hı hı.
Şu an daha farklı bir taraftan bakmaya çalışıyorum konuya. Daha makrodan bakmaya çalışıyorum. Ve her zaman yapacak iş var.
Tabii.
Bence işin güzelliği bu. Yani bugün de yapacak iş var, yarın da iyileştirilecek konular var ve öbür gün de olacak. Yani bunları şu anda benim kendi adıma o iyileştirilecek alanlarda bizim kendi bünyemizde nerelerde eksiklikler var? Ben birazcık şuralar, şu anda onları tespitleyip kendime onları görev alıp oraları daha parlatmak üzerine bir hedef koymuş durumdayım.
Hı.
Doğru bir şekilde muhakeme yaptığınız zaman ve objektif bir şekilde bence konulara baktığınız zaman kendinizi pohpohlamak değil mesela aslında. Kendini pohpohladığınız zaman o zaman hepimiz oturup yan gelip yatabiliriz ve yapacak hiçbir şey yok.
Hı hı.
Ama ben nereyi daha iyiye götürebilirim diye baktığınız zaman o zaman çok çalışmam lazım. Çok. Yani <laughs> aynen öyle.
Oluyor tabii, direkt.
Dolayısıyla yapacak çok işimiz var. Ama çok da güzel gidiyoruz.
Hı hı.
Ve bugünlere de ben emeği olan herkese teşekkür hep borç biliyorum ya. Yani çok jenerasyon var, çok insan var, çok insanın emeği var, çok insanın dokunuşu var.
Çok emek var.
Yani buna aile de dahil, aile dışı da dahil. O yüzden yani kocaman bir ekip olmasa bu iş olmuyor.
Tabii. Genç kızlara, kadınlara, birçok insana aslında genel olarak bakıldığında hayatlarına dair ilerlemeleri, mutluluğu anlayabilmeleri, yaşamlarında tatmin olma güdüsünü sağlayabilmeleri için tabii ki herkesin süreci birbirinden farklı. Ama siz tüyolar vermek isteseniz kendi deneyimlerinizden yola çıkarak neler dersiniz?
Ne verebilirim?
<laughs> En sevdiğim soru.
<laughs>
Şöyle, hayat mutlu bir yer değil. Bir kere bunu baştan kabullenmek lazım.
Evet. Hı hı. Aha.
Hayatın mutsuzluklarıyla ne kadar baş etmeyi öğreniyorsan ve ne kadar barışık olursan hayat o kadar mutlu bir yer haline gelir.
Barışık olursa aslında. Evet.
Bir.
Bir.
Bunu yapabiliyor muyuz?
<laughs>
Dönemsel.
Tarihe net düştük.
Yani e, dönemsel ya insanın o dönemki e, haliyeti ruhiyesiyle alakalı.
Tabii.
O dönemki kendi içindeki dinamikleriyle çok alakalı.
Çok değişken tabii. Dinamikleriyle alakalı.
Ama günün sonunda hayat sıkıcı. Yani gündelik hayat sıkıcı. Ve yani e, o sıkıcılığın hayatın bir parçası olduğunu bence benimseyebilmek ve anlamak ve hayatta her an mutluluk beklememek birinci konu.
Kaotik, evet. Büyük bir özgürlük aslında. Evet.
Yani kadın erkek fark etmez, çocuk çocuk, büyük, yaşlı meselesi değil. Gerçekten yani hayat maalesef böyle. Hayatın çok güzel anları var. Onlar zaten güzel ve varlar ama hayatın mutsuz anları da var.
Ayrı.
Onlar da varlar ve bunların hiçbirisi sürmüyor.
Hı hı hı.
Yani bunların hepsinin geçici duygular içinde olduğunu, hepsinin geldiğini, geçtiğini algılayabilmek. Yani suyun altında ne kadar nefesini tutuyorsun.
Hı hı.
Mesele aslında buraya geliyor. Yani ben suyun altında nefesimi tutarken ne kadar sakinliğimi koruyabiliyorum, nerede patlıyorum? Ha, ikinci konu nerede patladığını bilmek. <laughs> Oraya gelmesine müsaade etmemek.
Hı, anlamak aslında önceden.
Yani anlamak, kendini dinleyebilmek. Yani kendini dinlersen o zaman, çünkü kendini tanırsan ve kendini dinlersen, ya benim bardağım artık şuraya geldi. Benim buradan çıkmam lazım.
Hı. Hı hı, hı hı.
Nefes almam lazım. Yani o zaman kendine de bir iyilik yapıyorsun, etrafındakilere de iyilik yapıyorsun.
Hı hı.
Ve yani bu da bence önemli bir konu. Bir de bence azaltmak. Çok kalabalık, her şey çok kalabalık, her şey çok fazla.
Sadeleşmek mi?
Kadın özelinde beklenen kısımlar çok fazla. Yani işte hem çalışacaksın, hem anne olacaksın, hem evi idare edeceksin, hem arkadaş olacaksın, hem iyi evlat olacaksın, hem o olacaksın, hem bu olacaksın. Yani evet çok klişe ama yani hayatta her yerde iyi olunmuyor.
Evet.
Yani hayatta belli yerlerde iyi olabiliyorsun ve senin için o dönem hangisi öncelik? Sen hangi dönemde, hangi tarafta iyi olmayı seçiyorsun?
Evet.
Belki oraya yöneleceksin, diğerleri azaltacaksın ve yani toplumun o yüklediği, evet artık kadın çalışmalı. Tamam çalışmalı kabulüm yani evet ama anneliği tecrübe etmek istiyorsa da bir iki sene bırakabilmeli ve bunu vicdan azabı çekmeden yapabilmeli.
Evet. Hı hı, hı hı.
Yani sistem de buna destek olabilmeli, şirketler de buna destek olabilmeli, devlet de buna destek olabilmeli ve ortamı sağlayabilmeli.
Hı.
Yani ondan sonra tekrar işine dönmek iste- istiyorsa da bunun için ortam olabilmeli.
Evet.
Yani insan kaynakları görüşmelerinde sen çocuk düşünüyor musun diye sorulmamalı.
Evet. Ya da iki sene uzaklaşmışsın geri dönemez demeyecekler, evet.
Ya da e, geri döndün ne yapmalı? Yani bunlar işte toplum bilincinin yükseğe çıkmasıyla, eğitimle olacak işler, devletin işte bunları desteklemesiyle olabilecek şeyler, şirketlerin bunları desteklemesiyle olabilecek şeyler ve dolayısıyla yani azaltmaktan kastım birazcık o.
Hı hı.
Yani her şeyde her an bulunamıyor insan. Seçmek lazım.
Evet.
Yani o seçtiğin zaman ve o seçtiğinle de barışık olduğun zaman, yani çünkü evet bazen bir şeyi seçiyoruz ama orayla barışabilmek Zaman alıyor. Yani o işte öğrenilmiş kodlardan kendini bağımsızlaştırabilmek, bugüne kadar duyduğun binlerce arkadaki sesten kendini bertaraf edebilmek. Ya bunlar çok e, toplumsal kültürün getirdiği öğrenilmişlikler, çok kolay e, vazgeçebildiğimiz şeyler değil.
Tabii, çok çok kalıplaşmış.
E, çok kalıplaşmış şeyler. Yani jenerasyonlardan beri gelen konular.
Tabii.
Dolayısıyla yani kadın özelinde ben bunu hani söyleyebilirdim. Gençlere ne söyleyecek olsam, yani ilk, ilk ikisi. Geri dönüyorum dönüyorum ilk ikisi öyle yani. Hayat maalesef yani çünkü hep iyi olsun istiyor insan.
Gene aynı şeye çıkıyor aslında, evet, hayat.
Yani kim istemez? Ben istemez miyim? Ben de isterim ya.
Tabii.
Siz de istersiniz. Hepimiz isteriz. Ama hayat öyle değil. Birileri bir tokat atıyor. Sen tokat atıyorsun. Attığın tokadın da doğrusunu yanlışını mı muhakeme edebilmelisin. Geriye dönüp bakmalı. Yani bir insan yaptım oldu bittiden ziyade ders çıkarmak ya. Başarısız olduysan da oldu mu arkadaş? Yani başarısız olmadan başarılı olunmuyor.
Olunmuyor, evet.
Red yemeden öğrenip devam etmiyorsun.
Hayat öyle şekilleniyor zaten. Başarısızlıklarla çok şekilleniyor hayat zaten.
Tabii ki de.
İzleyeceğin yol, gideceğin yer, neyden vazgeçebileceğin de önemli.
Ya bir de şey de oluyor. Hayat bazen gerçekten yol gösteriyor.
Tabii, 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 tabii. Ona çok inanıyorum, evet.
Yani işte kendin onu kendini duymayan bir insansan, her şeyin çok fazla olduğu hayatında kalabalık bir dünyan varsa onları duymuyorsun, onları kaçırıyorsun.
Duymuyorsun.
O yüzden işte sadeleşmek birazcık o anlamda önemli.
Evet.
Kendine dönebilmek, kendini tanıyabilmek o anlamda önemli. Ya meditasyon derdim, evet. Çok spesifik bir şey söyleyecek olsam meditasyon.
Meditasyon. Herkesin.
Herkese Vipassana meditasyon derdim.
Böyle günlük hayat.
<laughs> Hani spesifik şeyini de söyleyeyim yani.
<chuckles>
Vipassana meditasyon bir biçimidir. Ve gerçekten ee, bence insan zihninin ne kadar eğitilebilir bir şey olduğunu e, tecrübe etmesini insana sağlayan bir meditasyon şeklidir.
Hmm.
O yüzden yani spesifik olarak da bunu önerirdim. Çok herkese de önermişliğim vardır. Dolayısıyla şu an aklıma geldi ama yani illa bir hani böyle elle tutulur yani çünkü evet ilk söylediklerimde hani çok soyut yani yapabiliyorsun, yapamıyorsun.
Ama günlük hayatta mesela bu söylediğiniz şey denenebilir gerçekten bu koşturmanın içinde.
Ama günlük hayatta bu gerçekten e, şey e, elle tutulabilir somut bir benim kendi adıma aracım en azından.
Vipassana.
Vipassana, Vipassana.
Vipassana. Önerimizdir. Vipassana meditasyon. Ben de bakacağım.
Bakın tabii ki de.
Gerçekten. Çünkü böyle şeyler, çünkü hayatın frekans, enerjiden ibaret olduğuna inandığım için yani bazı şeyler, titreşimler insanı değiştirebilir gerçekten. O sessizlik, dinginlik.
Ya bu birazcık işte Vipassana'nın özünde şöyle bir şey var. Bedeninizi hissetmek üzerine kurulu.
Hmm.
Yani aslında e, oturduğun süre zarfında e, vücudundaki işte o minicik hareketleri belli bir yerden başlayıp bütün vücudunu taradığın bir yapı.
İlginç.
Ve zaman içinde bunu yaptıkça aslında ne kadar zihnin neleri hissetmeye başladığını deneyimleyebiliyorsun. Ve o anda da o koşturması anında yani bir yerde susturabiliyorsun bir şeyleri. Yani o an e, duygusal olarak zorlandığın bir yerde geriye çekilebilmeyi öğretiyor hayatta dair.
Evet.
Yani o yüzden elle tutulabilir bir somut araç dememin sebebi o.
Evet.
Yani zihni gerçekten o parasempatik sinir sistemini daha kolay aktive edebildiği insanın daha kolay hemen hayatına devreye sokabildiği bir araç haline dönüşüyor.
Şahaneymiş. Ceylin Hanım inanılmaz iyi bir fotoğrafçı.
Estağfurullah.
Hanımefendiler ve beyefendiler. Gerçekten ben çünkü bazı çektiği fotoğrafları bizzat görmüştüm. Bayağı National Geographic fotoğrafçısı gibi. Acayip güzel fotoğraflar çekiyordunuz.
Teşekkür ediyorum.
Nereden geldi bu? Nasıl gelişmişti?
Şöyle, gene aileye döneceğim.
Hı hı.
Dedem, babamın babası çok gerçekten inanılmaz bir fotoğraf koleksiyonu olan eski Bursa kole- fotoğraf koleksiyoncusu ama aynı zamanda kendisi de çok seyahat eden birisi ve çok ciddi bir fotoğraf sevgisi, fotoğraf çekme keyfi ve merakı olan birisi.
Hı hı. Merakla. Keyif.
Keza aynı şekilde annemin ailesinde de inanılmaz bir seyahat kültürü var.
Hı hı.
Dedem benim öğretmen olduğu için çok uzun yazın tatilleri olurmuş. Yani bütün daktilo çıktıları bende dedemlerin seyahat notları.
Ay ne güzel.
Yani mesela şöyle bir daktilosun, yani bütün seyahatlerinde not almışlar. Bu arada arabayla seyahat ediyorlar, çadır kuruyorlar, İzmir'den yola çıkıyor.
Ha öyle bir de.
Tabii üç çocuk arabaya doluşuyorlar ve yani bütün Avrupa turu yapıp geri dönüyorlar şeklinde.
Ne eğlenceli insanmış.
İnanın yani o döneme göre muazzam bir vizyon.
Çok acayip bir şey. Evet.
Yani ve şu anda mesela o, o yazıları işte bana kendisi e, verdiği zaman e, hayatımdaki en önemli insanlardan biridir bu arada. Annemin babası ve annesi. İki taraftan da gelen zaten böyle bir nosyon var. Ama onun üzerine işte babam da zaten fotoğraf çeken bir insan. Benimki nereden geliyor dediğinizde lise ikideyken abim lise üçteydi ve abim sömestr tatilinde İstanbul'da kalmak zorundaydı dershaneden dolayı. Babamla abim İstanbul'da kalacaklardı. Annem de bana döndü dedi ki biz seninle bir tatil yapacağız. Nereye gitmek istersin dedi. Benim de yaşım işte on beş. Ben dedim ki ben Hindistan'a gitmek istiyorum.
Hindistan.
Evet.
Hmm, on beş yaş için ilginç bir tercih.
Bence hayatımdaki en doğru kararlardan biri.
Yok, kesinlikle doğru.
<laughs>
Çünkü kimse on beş yaşında Hindistan'a gideyim demez o yüzden. <laughs> Çok ileri görüşlü olmuş.
Ve e, biz annemle Hindistan'a gittik.
Aa.
Rajasthan'a gittik. Rajasthan bölgesine. Hindistan'ın en renkli, en muazzam e, bölgelerinden bir tanesi diyeyim.
Hmm. Cıvcıvlı, rengarenk.
Daha cıvcıvlı e, olan yeri.
Hı hı. Rengarenk.
Ve oraya giderken bir fotoğraf makinesi aldım. Olympus, işte içine normal e, filmini koyduğunuz, bastırdığınız bir fotoğraf makinesi.
Hı hı.
Ve orada fotoğraf çekmeye başladım aslında. İlk seyahat fotoğrafçılığı meselesi ben de orada başladı ve ben Hindistan'a o kadar aşık oldum ki yani e, Bence işte orada zaten yani ailece zaten çocukluktan itibaren seyahat eden bir aile olmamıza rağmen ilk defa böyle bir daha e, kültür olarak farklı yapıdaki bir yer görmüştüm.
Ya. Hı hı.
Geri dönüşte inanılmaz büyük bir heyecanla yazılar kaleme aldım. İşte ondan sonra bu bir albüme dönüştürdüm bunu bastırdığım fotoğraflardan vesaire ve ondan sonra benim her zaman bir fotoğraf makinem oldu.
Oldu.
İFSAK'ta kurslara gitmeye başladım. Ondan sonra baktım bana yetmedi. Bu arada ama seyahat etmeye devam ediyoruz.
Hı hı.
Benim anneanneciğimin bana hayatta nasihatı vardır. Ailenle her zaman seyahat et diye.
Hı hı. Doğru.
Yani evlenene kadar her zaman seyahat et demişti ve yani gerçekten hep seyahat ettim. Hala aile, büyük aile seyahatlerimiz de olur ki çok şükür şanslıymışım.
Doğru nasihat vermiş.
Eşim de seven bir insan çıktı ve dolayısıyla oğlumuzu da biz alıp her yere devam ediyoruz aynı şekilde.
Evet.
Ve bu vesileyle de aslında o gördüğüm şeyleri dondurmak istedim galiba. Yani o kadrajı, o renkleri. Bir dönem mesela daha çok portre çektim.
Hı hı.
Bir dönem sonra işte e, vahşi yaşam çok ilgimi inanılmaz çekiyor.
Hı hı.
Yani hala o şekilde. Bir dönem çocuk portreleri mesela özellikle çekiyordum. Ben bu, bunların hepsi bu arada işte on beş yaş itibariyle bahsettiğim şeyler. Yani İFSAK'a gittiğimde de e, üniversite öğrencisiydim. Sonra işte o yetmedi, başka atölyelere katılmaya başladım. Ya şeyi seviyorum yani sonrasında o fotoğrafla uğraşmayı da seviyorum bu arada.
Evet.
Yani sadece işte ben geldim, gezdim, ondan sonra onları attım bilgisayara ve durdu dediği. Ondan sonra ben oturuyorum, editliyorum, kötüler siliniyor, albümleniyor hmm.
Hı.
ve zaten işte on dört senedir neredeyse babamla beraber birlikte yaptığımız dedemin hatırasına işte üç kuşaktır gezdiklerimiz, gördüklerimiz diye bir takvimimiz var.
Hı hı hı.
Ee, ilk zamanlarda işte iki yüz tane basarken şu an üç bin, beş, dört bin taneler basılıyor. Dünyanın her yerine gönderiyoruz. Her sene bir konsepti oluyor aslında.
Hı.
Yani e, özgürlüktü.
Bu senenin konsepti ne?
iki bin yirmi beşte kuşlar üzerinden özgürlük temalı, işte özgürlüğe dair e, aynen yazılar da içinde olan, işte biliyorsunuz yazı merakımı, işte bir sene mesela şiirler de vardı.
Ay. Güzelmiş. Evet, evet. Hı hı.
Dünyada aslında insanın ne kadar küçük olduğuna dair. E, yani biz bütün bu dünyada kendimiz hükümdarmışçasına bulunuyoruz ama aslında küçücüğüzü anlattığımız bir şey vardı. Ondan sonra sürdürülebilirlik oldu. Her sene böyle bir nedir onun adı kendi içinde konsepti oluyor. Bu senenin, işte önümüzdeki seneninkinde işte şimdi çalışıyoruz. İşte iki tane eledik babamla birlikte. Onlardan hangisini yapacağız? Onlar, fotoğrafları önce bulmamız gerekiyor tabii.
Evet.
Ona göre hangisinde daha çok bir arşiv bulursak ona göre seçiyoruz ve ilerliyoruz.
Peki yaşamda sizi iyi hissettiren şeyler neler?
Şuradan denize bakmak.
Hı.
Bir kere onu söyleyeyim şu anda karşımda bunu bana şu an iyi hissettirdiği için.
Onu söyleyebilirim. Ailem, dostlarımı söyleyebilirim.
Hı hı.
Ama galiba şöyle de bir şey söyleyebilirim. Hayatta iyi hissettiren şeylerin çapasını atmak lazım.
Hı.
Yani evet, hem zamanında ama o çapa sizi saçma sapan bir fırtına geldiği zaman tekne sallanırken sabit tutan tek şeyiniz oluyor.
Zamanında mı? Hı. Hı. Evet.
Ve o çapa her neyse, yani işte benim kendi hayatımda işte yazıdır bu, yogadır, meditasyondur, e, seyahattir. Yani az evvel de bayağı bir bahsettik. Bunlar ama yani işte o çapa meselesi bence herkesin yapıp, yapması gereken bir şey. Hayatı bu kadar zorlukların olduğu bir dünyada, bu kadar her şeyin hızlı aktığı bir dünyada o çapa bizleri bir şekilde yerde tutuyor. Ayaklarımızın e, yerde kalmasını, bir yerlere sürüklenmemizi, bir yerlerden e, gitmemizi, savrulmamızı engel.
Evet. Savrulmamızı engelliyor.
Aynen öyle. O çapanın önemli olduğunu, e, ya bazen o çapalar da kaçıyor ama o işte o tekrar onu atabilme hevesini, e, cesaretini, işte kalkıp onu yapabilme gücünü yapmak gerekiyor, yaratmak gerekiyor.
Evet, çok doğru. Doğru çapalar atmak dileğiyle hayatta.
Evet. <laughs>
Trendlere yön veren iş kadınlarının platformu B W Türkiye'de çok keyifli bir insanı, çok mütevazı bir insanı, çok güzel bir hanımefendiyi ağırladık. Uludağ İçecek Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ceylin Erbak Aytekin No Free Lunch serimizin konuğu oldu. Önümüzdeki günlerde yeni konuklarla, keyifli sohbetlerle yeniden bir arada olacağız. Bizi takipte kalın, platformumuzu ziyaret etmeyi unutmayın. İyi günler.